Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir haftadan sizlerle birlikteyiz. Bugün çok e, önemli konuklarım var. Aktif Bank ve e, Havas İstanbul bizlerle beraber. Ve e, değişen bankacılık sektöründeki alışkanlıklardan başlayıp e, bugünlerde artık bu işler nasıl yürütülüyor biraz bunlardan bahsedeceğiz ve yeni kampanya e, iletişimini konuşacağız. Bugün konuklarım arasında Gamze Numanoğlu, Aktif Bank Müşteri Deneyimi ve İletişim Grup Başkanı, e, Cüneyt Devrim, Üstadım, Havas İstanbul C E O'su, hoş geldiniz. Hoş ve Mustafa Gülsen, Havas İstanbul Kreatif Direktörü, siz de hoş geldiniz. Programı sizde ilk defa yapacağız.
Evet.
Diğer iki konuğumuzla daha önceden <laughs> geçmişimiz var. <laughs> ee, Gamze Hanım, sizle başlamak istiyorum.
Tabii.
Şimdi geride bıraktığımız iki üç yıl göz önüne aldığımızda nasıl alışkanlıklar değiştiyse, yaşam şekillerimiz değiştiyse bankacılık sektörü de en hızlı değişim gösteren sektörlerden bir tanesi oldu.
Aynen.
Ee, burada en önemlisi hayatı kolaylaştıran, o bütün o evraklardan belki de arındığımız, belli bir ölçüye kadar tabii ki arındığımız bir dönemdeyiz. Hızlı bir dönemdeyiz. Bir değişimdeyiz. Teknoloji hayatımızın içinde jet hızıyla gidiyor. <laughs> Ve e, bugün de sizin bankanızın e, Ne Kolay kampanyasını konuşacağız. E, isterseniz biraz banka yapısından ve işin e, Ne Kolay kampanyası yol haritasından başlayarak böyle bir nasıl bir iletişim başlatmak istediniz?
Tabii ki.
Oradan başlayalım.
Ee, şu bir gerçek ve çok doğru bir tespit. Bankacılık değişiyor. Çünkü tüketici değişiyor.
Tabii.
Yani dünyamızın hızlandığı bu dönemde. Bizim tabii bankacılık ve finans sektörünün tamamında sadece böyle Covid sonrası, pandemi, pandemi sonrası hızlanan dijitalleşmenin etkisi değil, regülatif değişimler de var. Hı hı. Servis bankacılığı, dijital bankacılık, açık bankacılık gibi regülatif gelişmelerin hayatımıza girdiği. E, bu arada dijitalleşmenin hızlanmasıyla tüketici, tüketici ihtiyaçlarının ve bakış açılarının değiştiği, beklentilerinin değiştiği ve aynı zamanda bizim sektörümüzde bir gerçek, iyice büyüyen bir gerçek olan finansal teknolojilerin, yani fintechlerin rekabeti derinleştirdiği bir dönemden geçiyoruz. Bu da aslında bütün finans sektörü için kartların yeniden dağıtıldığı yepyeni bir döneme geçtiğimizi e, söyleyebiliriz bu anlamda da. Çünkü açık bankacılıkla artık bir uygulamadan her, her bankanıza, her finans kuruluşunuza ulaşabileceğiniz yepyeni, deneyimin çok daha farklı bir yere akacağı e, ve çok daha odaklı olması gereken bir döneme geçiyoruz. Şöyle bir şey, e, bugünün pazar dinamiklerine bakarsanız mevcut bakış açınızla işi devam ettirmeniz artık bizce mümkün değil. En azından biz Aktif Bank olarak bu şekilde bakıyoruz bu duruma. Bu dinamiklere uygun, yeni beklentilere uygun iş modelleri geliştirmek artık bir zorunluluk gözüyle bakılıyor. E, çünkü çok
Ya bir kere yani çağa ayak uydurmak <laughs> diye bir şey var her şeyin başında.
Ay, aynen öyle. Bir de yani biz hepimiz müşteriler için varız ve müşterilerin beklentileri değişti.
Aynı zamanda zaten onların hayrına bir değişim var sektörde. Bütün bu regülasyonlar, çevik fintechlerin geçirdiği bu esnek bakış açıları aslında hepsi müşteri avantajına döndü. Biz de Aktif Bank'ta bunu çok önemli ve en kritik önceliğimiz olarak bakıyoruz aslında bu dönüşümü. Bu dönüşüm için çok da elverişli bir topraktayız biz. Çünkü biz Aktif Bank olarak bir banka olmanın ötesinde on iki tane fintech iştirakimizle beraber bir Türkiye'nin en kapsamlı fintech ekosistemi diyebiliriz kendimize. Hı hı. Biz Nekolay, Paso gibi aslında uygulamalarımızla bir, bir sürü ödeme sistemi, e-para kuruluşu iştiraklerimizle beraber on dört on beş milyondan fazla müşteriye dokunan bir ekosistemiz. O yüzden biz zaten hem geleneksel bankacılık kasına sahibiz hem fintech esnekliğine, çevikliğine sahibiz. Bunu harmanlamak için çok güzel bir malzeme var elimizde. Nekolay da aslında bu iki bakış açımızı en çok harmanladığımız, ee, çorbanın tuzunu, biberini beraber katabildiğimiz platformumuz diyebilirim. Biz bireysel bankacılık hizmetlerimizi Nekolay üzerinden veriyoruz. E, Nekolay'ı hem e, müşterilerin bekle, bütün bekledikleri finansal ihtiyaçlarına karşılık verebilecek ama aynı zamanda değişen ihtiyaçları ve bakış açılarına da uygun bir şekilde e, şekillenebilecek e, çeviklikte kurguluyoruz.
Hı hı.
E, bizim bir marka amacımız var Nekolay'da. E, Cüneyt'lerle de üzerinden çokça geçtiğimiz, çokça konuştuğumuz Havas biliyorsunuz bu anlamda çok bayrak taşıyan ajanslardan purpose konusunda.
Evet.
Biz e, Nekolay'ı şöyle konumluyoruz kafamızda. E, bizce Nekolay insanların bankacılıkla ilişkilerini kolaylaştırmak, hatta dönüştürmek için var. Şimdi bir amaç uğruna bir işe giriştiğiniz zaman business modelinizden, iş stratejinize, marka konumlandırmanıza kadar her şeyi tekrar bir elden geçirmeniz gerekir. Bu amaca hasıl olmak için ne yapmanız gerekiyor sorusuyla başlamamız lazım. Bizim ilk verebileceğimiz cevap şu oldu. Biz madem insanların hayatlarını bankacılıkla kolaylaştırmak istiyoruz, o zaman mevcut bankacılığı değiştirmemiz lazım. Önce yola böyle çıktık. Yani purpose dediğimiz şeyde hani amacı koyuyorsunuz, ona nasıl ulaşabileceğini koyuyorsunuz. Sonra da marka stratejisi geliyor. O yüzden biz insanların bildiği, hepinizin alıştığı, alışılagelmiş bankacılık enstrümanlarını aldık. Bizim çevik aklımızla büktük ve hepsinin ne kolaycasını yaptık diyebilirim. Ve aslında bizim kampanyamızın bütün yola çıkışı da bu ne kolayca bizim kendimize has, e, bu özgü, kendimize özgü bakış açımızla e, brieflendi ve buradan da Havas e, sazı eline aldı diyebilirim bizim tarafta.
Ya bu arada işin e, ya bankacılık bir yana genel iletişim sektöründe de artık yani tüm markalar diyebilirim neredeyse böyle fayda odaklı iletişime e, yönelmeye başladı.
Tabii.
Tabii keşke bu daha önceden daha doğal bir şekilde olsaydı ama hani e, artık hani herkes bir yerden hani ne yapabilirim sürdürülebilirlik anlamında, işte markama ne katabilirim, işte kurumsal sosyal sorumluluk tarafında yani biraz daha ciddiye alınmaya başlandı bunlar.
Kesinlikle.
Ne yazık ki yaşadığımız doğal felaketler, işte pandemi gerçeği vesaire falan, bu konuda biraz daha ben hem markaların hem de yani biz iletişimcilerin daha böyle bir farkındalık içerisinde yürüdüğümüzü, adım attığımızı düşünüyorum. Peki Cüneyt Bey, şimdi brief anladığım kadarıyla çerçeveli bir şekilde geldi size.
Şimdi bu yolculuk aslında tabii yani Nekolay'la bizim çalışmaya başladığımızdan beri üzerinde yürüdüğümüz bir yolculuk var. Bunun fazları var. Ee, yani Gamze çok güzel aslında sağ olsun şeyi söyledi. Yani bizim Havas olarak işte o anlamlı marka yolculuğu dediğimiz o e, fayda iletişimi dediğimiz tarafta çok hassasız. E, ve biz mesela anlamlı marka ihtiyacını tüketicinin zaten beklentisine göre markaların kendisi şekillendirmesi olarak adlandırıyoruz. Tam da zaten aslında konu oradan başlıyor. Çünkü tüketici e, ve biz hatta şöyle biraz daha fayda iletişimi dendiğinde bazen Türkiye'de biraz daha dar bakabiliyoruz. Fayda dediğimiz şey e, sadece sürdürülebilirlik, çevre veya işte toplumsal konularla ilgili bir anlam yaratmak değil. Biz kişisel, fonksiyonel veya kolektif fayda dediğimiz üç eksende bakıyoruz. Kolektif fayda işte o sürdürülebilirlik, daha çevre, toplumsal e, etik değerler vesaire tarafı ama kişisel veya fonksiyonel tarafta da bir fayda yaratabilir ve anlamlı olabilir bir marka. Şimdi bunun içinde markanın iş modelini sorgulaması lazım zaten.
Tabii.
Yani ne iş yapıyorsa, finans sektöründeyse de aynı şey ve Nekolay'ın bu şekilde bize gelmiş olması zaten bizi başından beri çok heyecanlandırdı. Çünkü bahsettiğimiz o dönüşüm inanın iletişimden başlamıyor. Markanın kendi içinde iş yapış şeklinden başlıyor.
Tabii ki.
Biz sonra onu en iyi şekilde anlatmanın yollarını ve iletişime dökmenin yollarını bulmaya çalışıyoruz.
Bu arada Ne Kolay kaç yıldır var?
Aslında iki bin on dört yılından beri var markamız ama önce bir kredi, e, dijital krediyle başlamış. Üzerine yatırım ürünleri şey olmuş, e, eklenmiş. Biz iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi yıllarının sonunda aslında hatta bir imaj kampanyası yaptık.
Evet.
Bir tam işlem setiyle bir platform hmm. gücüne aslında son iki üç yıldır geldiğimizi düşünüyoruz. E, ben Cüneyt'in lafını kesmiş olmayayım ama iki bin on dörtten beri bir dönüşüm ve evrime ve gelişmeyle e, bugünlere geldi.
Tamam. Tabii ki.
Evet. O yüzden de biz bir önceki iletişimde mesela işte Nekolay'ın gerçekten hani bu dönüşümünün başlan, başladığını anlattığımız, kapıyı araladığımız bir iletişimle başlamıştık. Şimdi aslında ürünleriyle beraber bunu nasıl sağladığını anlatacak bir iletişime dönüştürmeye çalıştık. Bunu tabii kreatif ve etkili bir şekilde yapmaya çalıştık. Mustafa işin o tarafından <laughs> bahsedecektir. Ee, ama e, markayı o tüketiciyle kurduğu anlam ilişkisine doğru yere taşımayı başardığınızda o zaman zaten sonuçlar, etkisi çok daha başka bir yere doğru hareket ediyor ki kampanya sonuçlarında eminim ondan da Gamze bahsedecektir.
Tabii.
Bunu net bir şekilde görüyoruz.
Süper. Peki işin, ben bu arada filmleri tabii programdan önce izledim hepsini. Öncelikle yani ellerinize sağlık. Çok e, böyle to the point diyebileceğimiz noktada olmuş ve işin prodüksiyonu da oldukça yüksek kalitede. E, bu işin biraz prodüksiyon bölümünden hani nereden bu iş çıktı, senaryosundan başlayarak böyle ufak bir bizi bilgilendirirsen sevinirim. Yani.
Tabii.
Nasıl bir yolculuktu yani bu sizin için?
Ben ne kolayca anlatayım. <laughs> Ee, şimdi tabii tabii biraz şey yapacağım, kısa konuşacağım.
Bir cümle gibi mi?
<laughs> Şaka. Ee, şimdi bankamızın, markamızın çok güzel özellikleri vardı. E biz bu özellikleri anlatmasının da kolay olduğunu fark ettik. Aslında hepimiz bu insight'ları taşıyan e, bir anlamda tüketicileriz de e, bu e, hizmetlerin. E, kendimizden yola çıkarak aslında insight'ları araştırdık, aradık.
Tabii ki.
E, şimdi günümüz dünyasında her şeyin çok karmaşık, anlaşılması zor. Özellikle finans dünyasında e, çok karmaşık olduğunu fark ettik. O yüzden e, bir şeyi anlatmanın kolaylığının büyük bir avantaj sağlayacağını düşündük.
Danilo'ya oradan mı vardınız?
Evet evet aslında biraz da e, anlamlı bir e, ünlümüz olsun istedik bu, bu anlamda. Sadece işte yakışıklı, diksiyonu güzel, e, tanınmış bir ünlü kullanmak yerine e, Türkçesi kırık, belki bir şey anlatırken zorlanabilecek bir e, ünlüyü tercih etmenin orada bizim için avantaj olacağını düşündük.
Tabii ki.
Bir de e, şimdi bir para, araya bir parantez gireyim. Danilo çalışması çok güzeldi. Çok gerçekten keyif aldık.
Ama böyle zaten çok pozitif bir enerjisi de var ya.
Kesinlikle.
Yani karşıda o ekranda o enerjiyi geçirmek çok, çok kolay bir şey değildir.
Evet.
Hele yani bir iletişim e, kampanyası sürecinde o aynı şeyin formunu koruması onun da bir özelliği. Ama tabii sizin de onunla onu eşleştirmeniz çok keyifli olmuş.
Evet. Yani sette gerçekten eğlendik. Yani hem markamız hem...
Evet, evet.
Bir de sete de alışkın bir kişi.
Evet, evet tabii
Hani.
Evet, kesinlikle.
kameralara çok alışkın.
Bir de çok güzel ne kolayca diyor.
Evet, evet. <laughs> Yani şey sunumda tarif ettiğim bir ne kolayca şey vardı. Ben de İtalyan aksan taklidi yapmaya çalıştım orada. <laughs> Danilo'ya böyle konuşmalısın deyince biraz komik oldu ama. <laughs> um, e, Danilo çok mükemmel bir eşleşme oldu bizim için orada. E, anlatmasını da gerçekten şey, bir iki tekte bizim offerlarımızı, markanın özelliklerini kolaylıkla anlatabildi.
Evet.
E, orada da aslında ben en başta o brief aşamasına bir dönmek istiyorum. Şimdi bir, bizim bir relansman kampanyası e, briefimiz var ve bunu büyük, şarkılı, e, danslı büyük bir kampanyada yapabilirdik ama e, markamızla beraber konuştuk.
Doğru.
Bunu tek bir reklam yapmayalım.
Yani dört ayrı film de yani çok böyle yerinde olmuş.
Evet, yani tane tane e, ürünlerimizi, özelliklerimizi beraber bakıp beraber karar verdik. Hangisinin daha etkili olacağını düşündük. E, o anlamda dört tane önemli özellik, her bankada olmayan ve e, anlatması, anlaşılması kolay dört tane özellik belirledik. E, bu özellikleri de artık Danilo'nun ağzından e, kolaylıkla anlattık.
Dinledik.
Bir de diğer tarafı var. Hem mizahı e, taşıdığımız, kullandığımız taraf. E, diğer bankacılık özellikleri, işte E, diğer bankalarda olan e, biraz karmaşık olarak ve anlaması güç olacak e, özellikleri mizahi bir anlamda e, diğer oyuncumuza verdik. O da çok güzel oynadı. E, aslında
Çok tadında olmuş ya yani ama tabii sizin de bunu kabul etmeniz de güzel. Yani böyle keyifli işler evet. Her zaman şey olmuyor.
Bizim iş yapış modelimize çok uygun bir kampanya oldu hakikaten yani.
Güzel olmuş.
Bizim çok tereddüt, hiç bir saniye bile tereddüt etmeden hep beraber ilerlemeye karar verdiğimiz bir kampanyaydı.
Evet evet yani yani hedef kitle tarafında da baktığınız zaman herkese dokunuyor diyebiliriz sanki.
Evet, yani ne kolay bizim şöyle kolektif bir hedefimiz var bankada. Ne kolay bizim böyle çok e, uzun olmayan, oldukça kısa bir vadede diyebilirim. Türkiye'nin en sevilen, en kapsayıcı, e, en iyi müşteri deneyimine sahip dijital bankası olmak istiyoruz. Bu çok cesur bir hedef. Onun farkındayız ama biz pazarda, pazarı değiştiren e, büyük rakiplerin bugünün koşullarında e, hala pazarda bir, nasıl diyeyim, yeni bir boşluk olduğunu, e, yeni e, yenilikçi, yenilikçi ve çevik hareketlere hala tüketicinin açık olduğunu ve böyle bir boşluk olduğunu tespit ettiğimiz için çalışmamıza her segment için devam ediyoruz.
Onu tespit etmek önemli. Şöyle bir şey, şöyle bir şey yapalım. Lafınızı e, balla keseyim. Bu kadar üstünde konuştuk, bir filmleri izleyelim.
Yani, <laughs> iyi olur.
Ee, yani onun üstüne devam edelim, olur mu?
Gel bak. Gel pıçı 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 pıçı. Cam olmasa yiyecekler ha.
Ya beyler bana çok acil beş bin lira lazım. Söz hemen geri vereceğim.
Kardeşim aramızda paranın lafı mı olur? Para dediğin nedir ki?
Nedir abi?
Anlatayım.
İlk medeni parayı Lidyalılar buldu. Peki şimdi Lidya neresi?
Para bu ay. Ya. Yani benim size bu tarihsel gerçeklikleri anlatmam lazım. Peki kim kaybetmişti de parayı bunlar buldu?
Ya abi sen nece konuşuyorsun ya?
Ya bir dur ya. Ben sana anlatayım. Faizsiz, masrafsız beş bin lira kolay nakit var.
Bankacılığın yeni dili Tanış. Hemen mobili indir. Ayda iki defa otuz güne kadar faizsiz, masrafsız beş bin liraya kadar kolay nakit al.
Ne iyi ettik geldik.
Çok iyi ettik abi. Ah ya, para gönderecektim. Komisyon kesecekler şimdi. Göndermesem mi?
Ya.
Korkma ya, istediğine rahatlıkla para gönderebilirsin derler. Ama her an ücretli olabilir. Komisyon sessizce beklemeyi sever. Aniden karşına çıkabilir. Yani para göndermek cesaret ister.
Ya sen ne anlatıyorsun? Ben sana anlatayım. E F T, Fast, havale ücretsiz.
Ne? Bankacılığın yeni dili Tanış. Hemen mobili indir. E F T, Fast ve havale işlemlerini koşulsuz şartsız hiçbir ücret ödemeden gerçekleştir.
Evet. Elinize sağlık. Vallahi yüzümüz güldü burada izlerken. <laughs> Evet.
Kaldığımız yerden devam edelim o zaman.
Edebiliriz.
Ee, dediğim gibi bizim kolektif hedefimiz Türkiye'nin en sevilen, en kapsayıcı dijital bankasını inşa etmek. E, bu yolda da emin adımlarla yürüdüğümüzü düşünüyoruz. E, marka amacımızı pazardaki bir boşluğu görerek belirledik ve bu anlamda da iş modelimizi geliştirdik. Zaten filmlerimize konu edilen e, özelliklerimizi aslında ajansımızla beraber hangisinin daha çok müşteride yeri olduğunu, hangisinin tam bir ihtiyacı birebir de karşıladığını ve daha da önemlisi hakikaten bankacılığı değiştiren ne kolayca özelliklerimizi biz e, buraya konu ettik. Ücretsizlik dediğimiz şeyin bugün E F T Fast'tan e, öteye geçtiği, A T M'nin de ücretsiz olabildiği, bir beş bin liranın acil bir nakitin de sıfır faiz ücretsiz olabildiği ya da yatırım ürünlerinin birilerini koşullara bağlamadığı, çünkü e, aslında alışılmış ve tüketicinin şu anda boğuştuğu finansal ortam bu. Biz bunu dışarısına çıkarmaya çalıştık ve bunu çok net anlattığımızı düşünüyorum. Çok teşekkür de ediyorum e, ajansımıza.
Ya bir de şey de var artık tüketiciler, yani sektör bağımsız konuşuyorum. Yani o kadar e, her şeyi takip eder ve hemen haberdar olup orada o var, burada bu var.
Hı hı.
Yani her konuda artık çok bilinçli, bilgiye de hızlı ulaştığımız bir durum.
Tabii ki. Aynen. Aynen. E, herkesin birbirini e, iyi e, inform ettiği.
Evet.
E, bir kere zaten markanın tavsiyeyle büyüdüğü topraklar en önemli ve organik o büyümenin sürdürülebilir olabildiği topraklar oralar.
Doğru.
O yüzden biz hem tavsiyeyle büyüdüğümüzü görüyoruz, hem e, iletişim kampanyamızın sonuçlarında bunu görüyoruz. Hem e, arkadaşını davet et kampanyamızın sonuçlarında bunu görüyoruz. Hem store puanlarımızda bunu görüyoruz. Bir anda dört buçuk, dört nokta altı buralara geldi e, bunlar. E, o yüzden hani müşteri memnuniyetinin de beraberinde geldiği büyümeler bizim için çok daha önemli ve efektif e, büyümeler oluyor.
Şimdi hakkını teslim etmek lazım. Orada da şöyle, yani reklam filmleri kısa bir süre içerisinde yani sizlere, markaya katkı olarak ciddi sonuçlar da ortada. Yani program öncesinde de sohbet ettik.
Evet.
Onları da sizden dinlemek isteriz. Yani e, işin geri dönüşü de tabii ki günün sonunda çok önemli. Bu da işin ne kadar hani stratejisinin, işte markanın amacının böyle hedefine uygun yapıldığını gösteriyor.
Aynen.
Peki sonuçlara gelmeden önce eklemek istediğiniz, yani bu projeyle ilgili biraz daha kreatif süreçle alakalı söz etmek istediğiniz bir sözler varsa onları senden alabiliriz.
Tabii.
Olur. Ee, şimdi film içinde bazı böyle stratejik dört gün sürdü.
Kaç gün sürdü bu arada çekimler?
Dört film, dört gün. E, hakkıyla hepsini e, güzel bir şekilde çektik. Yani şimdi set ortamından da bahsedeyim. Gerçekten e, hiç stres olmadığımız, gerçekten eğlenerek başından sona E, offline dair, online dair e, güzel bir süreç geçirdik.
Harika.
Yani aslında dört tane film var. Her filmin süresi yaklaşık elli saniye. E, yani baktığımızda
Evet. Versiyonları da var.
yani kısaları var, şey gibi e, farklı süreleri de var.
Tabii ki.
E, hiçbir stres yaşamadık. Gerçekten e, belki e, en eğlenerek geçirdiğim setlerden birisi oldu. Yani hem, hepimizin eğlenerek geçirdiği. Danilo'nun enerjisi çok müthişti. E, kendisi de e, çok samimi bir şekilde bizimle e, sohbet etme fırsatları oldu. Bizim e, bizim fırsatlarımız oldu.
Ne güzel.
E, yönetmen.
Yönetmenimiz Anima keza.
Tabii tabii Anima, e, Aytu yani gerçekten e,
Tabii tabii burada emeği geçen tüm, yani işin postundan, prodüksiyonundan e, seslendirmesine kadar
Kesinlikle.
Aynen.
yani herkesin eline emeğine sağlık gerçekten.
evet evet yani
O seti e, yönetmenimiz Aytuğ var etti yani.
kesinlikle kesinlikle yani Aytu da çok titiz bir yönetmen.
Hakikaten.
E, bir de bizim titizliğimiz birleşince gerçekten böyle e, yani uzun saatler geçirdik. Yani tamam günün sonunda ne kolay, tamamen ne kolay olmadı ama e, ama sonuçları şey oldu, e, güzel oldu. E, film içinde de bazı böyle e, ihtiyaçlarımıza yönelik e, stratejik e, bölümler eklemeye çalıştık. Mesela bu yine kendi insight'larımızdan bulabileceğimiz, e, benim soyadım genelde karış, karış, karışıp Gülşen olarak telaffuz ediyor.
Evet.
Aslında Gülsen. <laughs> Aynı şey Hava, Havas'ta da var. Onun ismi de karışıp
Cüneyt'in çilesi. Evet.
Ama Havas'ın öyle bir iletişim var ya
Havaş oluyor.
Var
yani.
Tabii tabii aynen.
var, var var.
Var.
Nasıl o Havaş değiliz? Havaş.
Ee, havaş değil havas, e, yani bizim o hassas olduğumuz bir konu burada da aslında bir araya geldi çünkü havaş değil havas, Gülşen değil Gülsen, en kolay değil ne kolay bizim önemli <laughs> çizgilerimiz.
Değil ne kolay. <laughs>
Abi çok iyi ya, süper.
Aynen. O yüzden film içinde de bu mesela e, ihtiyacı olan, e, ihtiyacını söyleyen ve sonuç alan e, oyuncumuz ne diye şaşırıyor.
Hmm.
Arkasında ne grafikleri çıkıyor. Filmin farklı yerlerinde hep bu ne şakasını e, çok kullanmaya çalıştık. Sonuçta bir relansman yapıyoruz. E, güçlü bir iletişim yapacağız.
Tabii ki.
Markanın bilinirliğini e, orada arttırmak e, önemli hedeflerimizden birisiydi. E, orada ona dikkat ettik. E, bir de bu şimdi kullandığımız mizah da şimdi yakın zamanda dijital e, ortamlardaki e, popüler dizilerin de mizahına biraz aslında orada kullanmaya çalıştık.
Tabii.
E, saçmalama diyalog komedisi.
Hı hı.
E, orada da e, iyi olduğumuzu düşünüyorum ben. E, gerçekten.
Her jenerasyondan tamam ya. Yani şey yapıyorum. <laughs> Peki sonuçlardan bahsetmek ister misiniz?
Sonuçlardan bahsederim. Sonra bu sonuçlarla ne yapacağımızdan da biraz Cüneyt bahsetsin isterim açıkçası. Çünkü çok hayallerimiz var.
Son bölüm çünkü bir üç dört dakika gibiyiz.
Tamam. Ben kağıtlarımı almam lazım.
Tabii tabii.
Çok e, bu sonuçları hem es, es geçmek istemiyorum hem de e, hepsini söyleyebilmek istiyorum açıkçası.
Tamam.
Şöyle, üç Nisan'da başladık kampanyaya ve bayramla beraber aslında yirmisinde sona erdirdik. Evet. Bu kadar kısa bir zamandan bahsediyoruz. Kampanya öncesi döneme göre yeni müşteri edinimimiz dört katına çıktı.
Ya bir aydan kısa bir süre mi?
Evet, evet. on yedi günden bahsediyoruz. Ee, indirilme sayımız üç buçuk katına çıktı. İlk kez uygulamaya giren müşteri sayımız mevcuttaki kendi evrenimizden de ilk kez uygulamaya girenler beş buçuk katına çıktı. İlk kez bono alan müşteri sayımız beş katına çıktı.
Evet.
Bunlar üçler, beşler böyle ufak rakamlar gibi görünüyor ama çarpanları büyük havuzda çok fark ediyor ve business anlamında çok efektif sonuçlar edindiğimizi e, söyleyebilirim.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki.
Bizim için yani Nkolay'ın iki bin yirmi birde yaptığımız iletişimi henüz amacımızı bu kadar keskinleştirmediğimiz bir dönemde bizim bir platforma dönüşümümüzdü. Şimdi amacı keskinleştirdik, iş modelimizi somutlaştırdık ve artık bunu söylemeye cesaretimizin olduğu bir dönem oldu. E bir de Mustafa yeni geldi. Mustafa'yı beklemiştik bu kampanya için. <laughs> Öyle olmuş oldu.
Güzel tesadüf oldu.
Ee, çok güzel tesadüf oldu. Bunların her birinin bugün zamanı oldu.
Ne güzel.
Cüneytlerle de bu yolda çok konuştuk zaten. Ee, ne zaman yapalım, ne yapalım diye.
Cüneyt Bey, son söz olarak.
Ee, yani bu, bu yani bizim yaptığımız işin sonunda varması gereken yer tabii ki bu sonuçları, efektif sonuçları çıkarmak. Ee, o bizi en çok mutlu eden şey. İşler çok güzel, çok güzel akıyor, espriler güzel vesaire ama iş sonucuna dönmesi lazım. Biz anlamlı marka yolculuğunda mesela globalde de şu anda söylediğimiz şey yeni versiyonu onun grow well dediğimiz, iyi büyümek dediğimiz, yani anlamlı markalar sadece büyümez, iyi büyür dediğimiz bir yere oturuyor ki bunun çok güzel bir karşılığı. Umarız efektifliği doğru şekilde ödüllendiren yarışmalarda karşılığını alacaktır. Ee, ama hani biz gerçekten bu çorbada tuzumuz olduğu için çok e, mutluyuz. Sadece tabii ki bizim e, şeyimiz değil, yani markanın oradaki yarattığı deneyim, ürünün e, karşılığı çok önemli.
Evet.
E, zaten onu yapamadığınız zaman o sonuçlar gelmiyor. Bir de şey önemli, şimdi üçler beşler dedi Gamze, yeni başlayan sıfır noktası olan bir markanın dört katına çıkması kolay ama demin bahsettik, yıllardır pazarda olup çok milyonlarca insana ulaşan bir markada bu çarpanlar inanın çok büyük oranlar. O yüzden bizler de çok mutluyuz.
Ödüllerle de taçlanır inşallah. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok
Biz
Ayağınıza sağlık,
sağ olun.
Sağ olun.
sağ olun.
teşekkür ederiz.
Ve tüm arka planda burada olamayan ekiplere de,
Tüm arkadaşlarımız.
Aynen öyle.
emeği geçenlere teşekkür ediyoruz buradan.
Eline sağlık herkesin. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün biraz e, işin finans ve bankacılık e, sektöründen işin e, iletişim boyutuna uzanan süreci konuştuk. Sizlere aktarmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. İyi hafta sonları.